Arkadaşlar merhabalar. TKDK destekli yürüttüğümüz çiftlik şantiyemize hoş geldiniz. Bu videomuzda size şantiyemizi kabataslak mahal mahal tanıtacağım. İlk mahallemiz içinde bulunduğumuz hayvanlarımızın yaşam alanı ahırımız. Ahırımız iki bölgeden oluşuyor. Birinci bölge çatıyla kapalı olan kapalı alanımız. İkinci bölgemiz ise aşı yoluyla kapalı bölgemiz arasında kalan açık gezinti alanımız. Ahırımız genel olarak bu şekilde, en kaba görüntüsü bu. Diğer mahallemiz ise yem depolarımız. İki adet yem depolarımız bulunmaktadır. Birinci yem depomuz kaba yem depomuz. Kaba yem depomuz daha çok saman ve saman gibi büyük yemlerimizi istiflediğimiz, muhafaza ettiğimiz yem depomuzdur. Diğer yem depomuz kesif yem depomuz. Kesif yem depomuz daha çok paketli yemleri doldurduğumuz yem depolarımızdır. Diğer mahallemize geçmemiz gerekirse diğer mahallemiz revirimiz. Revirimiz 3 bölmeden oluşuyor. Hayvanlarımızın daha steril ortamda tedavi görüp hayatlarını devam ettirmesi için kullandığımız mahallemiz revirimiz. Diğer mahallemiz ise idari binamız. İdari binamız bizim buralara geldiğimizde hem konaklayacağımız hem de çiftliğin argesini yapacağımız yerimizdir. Evet arkadaşlar, genel olarak çiftlik şantiyemiz bu şekildedir. Diğer videolarımızda ise kabataslak tanıttığım bu mahalleleri içine girip hem projesine hem statiğine aynı zamanda danışmanlık kısmını açıklayıp sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Takipte kalın, bizlerden ayrılmayın.